Bir videoyu hazırlamam 30 saniye sürmez.
Bizimkileri bekliyor sabırsızlıkla. YouTube'a.
Yine uygun olanların şeyi düzgün atmıyor. Kurşunu atarken illa ki yamulma oluyor ya. Ya bir 40 gram kurşun.
Abi çekiyorum seni. Maşallah abi.
Öbürü gibi yapacağım. Kepçe yok mu kepçe?
Eren.
Kepçe nasıl alacağız
Tezcan abi çekiyor oğlum, kepçeyi götür gel.
Öyle gel, öyle gel.
Rast gelsin amcam.
Eyvallah canım.
Abi şey mi, takılmış mı?
Geliyor geliyor.
Yok yok, bak görünüyor, geliyor.
Bir saniye abi.
Fileniz var
File nerede?
Var var, şurada hemen bak yanımda gel.
Tamam, sen devam et. Çok sakin. Çok sakin. Aynen öyle. Bırakmadan. Salma.
Çek kardeş. Beni çek, beni çek.
Çek çek, Dilaver abini çek oğlum, yabancı değilmiş.
Ben Deli diyecekler.
Onu ben nasıl alayım? İyi de.
Çek.
Ama bak topun gittiği yeri görüyor musun?
Vallahi iyi de. Dur. Bekle. Getir. Gel öyle. Gel gel, asıl gel. Kaldır kaldır kaldır. İndirme balığı aşağıya.
Maşallah abi.
Aldık balığımızı. İkinci balık. İki tane kaçırdık, iki tane aldık. Geldi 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 geldi.
O yoruldu ya.
Ya oyun nereye gidiyorsun ya?
Oo. Yoo. Dur.
Ya kocaman lan.
Oo.
Şaka geliyor size kocaman diyorum da.
Tamam, yan yattı gayrı. Çek. Yan yattı gayrı. Çek.
Gözün aydın.
Oo.
Sık da kalamayı biraz öyle çek.
Kalamayı? Sıkma sıkma. Yok yok. Öyle daha değil. O dipte gidemez.
Dağda canlı gibi. Öbürüne mi takıldı?
Dur dur dur.
Ona taktı.
Önünde önünde.
Takacaksın yavrum. Asıl artık.
Yok. Daha daha.
Bence de abi hızlıca çek ya.
Ters de döndü de.
Takacaksın, taşa gidecek.
Kalama açık ya. Kalama açık ya Eren.
Tamam birader. Ayarla tutma, dikkat et.
Oo, maşallah.
Balık ters döndü. Çek gayrı. Hadi kızım.
Of. Aldı aldı.
Abi ya. Kim o?